Merhaba arkadaşlar, BioShock oyunuyla karşınızdayım. En son sanırım ee, bir kadının kocasını öldürmüştük. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. İki kere kayda başladım ancak ses yoktu. Şu an umarım oyunda ses olacak. Adem genetik modifikasyonun tuvalidir. Ancak boyası da plazmitleridir. Evet, işte bu. Burada bir, evet, şu müzik yüzünden muhtemelen bir dakika. Bu benmişim, ödüm koptu yine ya. Ee, bu şu an çalan müzik yüzünden Almanya'da videom yasaklanmış arkadaşlar. Şunun sesini birazcık kısmak istiyorum. Çok yüksek geldi bana müzik. Ee, yedi yapalım hadi. Uygula. Devam et. Evet. Ee, F üçe bastım ben yanlışlıkla arkadaşlar. Sesini açabilmek için aslında. Burada haritayla karşılaştım. Bilmiyordum. Kullanma kılavuzunu okumasına, okumama rağmen şu an hedefimiz Neptün'ün hazinesine gitmekmiş. Atlas'ın karısıyla çocuğuna ulaşmak için senin yardımına ihtiyacı var. Ailesi Rapture'ın ee, Neptün hazinesi denilen bölgesinde oraya gitmenin yolunu bul. Şöyle biraz uzaklaşmak istiyorum. Bakın, Batisfer istasyonundan geldik. Salondan asansöre bindik ve restorana geldik. Aşağı girmek istiyorum aslında ben. Ya da önce şuraya gidelim. Bakın burası iki yönlü bir yermiş. Şöyle biraz gezelim. Ardından şuraya gidelim. Ee, şunların hakkında hiçbir fikrim yok aslında. Şu neymiş? Hedefler, mesajlar, telsiz mesajları. Şu neymiş? Yardım. Hı, evet. Ee, nereye gidecektik? Aşağıdan aşağıdan gitmeyecektim değil mi?
If I didn't,
Pardon. Şu şekilde gitmek istiyorum.
honey child, more than words can say.
Buraya gidebiliyor muyum? Şurada merdivenler varmış. Evet.
If I didn't care, would I feel this way?
Telefonu kullan diyorum şu an.
Darling, if this isn't love, then why do I thrill so much?
Hiçbir şey yapmıyor.
And what is it that makes my head go round and round while my heart just stands still so much?
Hedef burada. Şuraya gidemiyoruz arkadaşlar. Devam etmek için restorana dönmenin yolunu bul. Şurada aşağıda bir şey gördüm. Aşağı inmek istiyorum aslında. Bir tane mermim var. Şuraya gideyim ben. Ah, buradan iniliyormuş.
Burada öldürdük kadını. Uuu. Şuraya girmek istemiyorum. Müzik değişti hemen. Vodka içince havamız düşüyordu. Alkol içince daha doğrusu. Alkol içmeyeceğim. Yukarıdan baktığımda bir şey bulmuştum aslında ama. Evet şu. Yalnız geçen bir yılbaşı. T tuşuna bas.
Another New Year's, another night alone. I'm out and you're stuck in Hephaestus, working.
Başka bir yeni yıl yine yalnız.
Huh.
Çalışıyorum.
Imagine my surprise. Well, just guess I'll have another drink. <laughs> Here's a toast to Diane McClintock, silliest girl in Rapture.
Sana bir tane daha içki alacağım. Bu Diana McClintock'a şerefe diyelim.
Silly enough to fall in love with Andrew Ryan.
Andrew Ryan'a aşık olacak kadar aptal.
Silly enough. What? What? What happened?
Ne oldu?
Oh, I'm, I'm bleeding.
Kanıyorum. Olamaz tanrım. Neler oluyor? Evet. Ee, günlük dinledik bu arada. Çok ilginç. Burasının bu olaylar olmadan önce nasıl bir yer olduğuna dair bir bilgi aldık arkadaşlar. Aşık olmuş bu Diane, Diane sanırım adı. Ee, şuraya gitmek istemiyorum aslında. Gitmek istemiyorum. Şuraya bak, kanlı. Ama kanlı. Bir tane şeyim var bir de ya. sekiz tabanca mermi. Bunda hiçbir şey yok. Girsem mi? Giriyorum şu an. Oh açılmadı. Oh açılmadı. <laughs> Mükemmel. Açılmadığına sevindim resmen. Şurada şarkı söyleyebiliyor muyuz? Söyleyemiyoruz çünkü. Evet, tekrar yukarı çıkacağım sanırım. Ya da nasıl yapsak? Yazar kasa. Aa, dolar. Bu paralar ne işe yarayacak hiçbir fikrim yok. Şöyle gidelim. Buraya girmek istiyorum. Yine aynı müzik. Şarap içmek istemiyorum. Ses çıkartma. Ah, şarap içtim ya. Au. Kendi gölgemden korktum şu an.
Bu ses nereden geliyor? Bu kadın deli bence yine. Şuradan mı girsek? Restoranın yolunu bul. Girmiyorum neyse. Amma ses yaptın adam ya.
If you spot a splicer in the water, hit him with the electrobolt.
Oo. Silahlı mutant, silahlı değil. Evet. Evet, yeni bir taktik öğrendik arkadaşlar. Sulu bir yer olduğu için elektrik attığımızda onlara da çarptı. Şimdi yukarı çıkabiliriz. Ah! Deli gibi koşuyorlar ya. Yemin ederim deli gibi koşuyorlar. Üç tane mermi var. Telefon çalışmıyor. Evet. Şimdi buraya giriyoruz mecburen. Ee, aşağı gezdik. Şuraya gezdik. Şuradan ah, girelim artık. Oh. Görüntü bozukluğu olmadı mı? Bayan mı bay mı?
I'm too spliced up. I'm too spliced up. Nobody's gonna want me.
Günlük.
Hey, Brenda, you care to tell me why you've had a hole in the wall the size of Plymouth Rock coming out of your crapper going on three weeks now? Now, I ain't saying I'm Shakespeare. I'm trying to run a respectable theater. I got working folk coming in from Neptune trying to catch a little diversion. And all they can think about is the stink coming out of your shitter. Get it fixed.
Bir şeyi düzelt dedi. Neyi düzeltmem gerektiğini anlamadım.
Şu an birine biriyle karşılaştık. Bir tane mermimiz var. Bunu kullanamayacağım. Maalesef. Şu an kızlar tuvaletindeyiz. Şöyle hızlıca bakıyorum. Biri var mı? Yok. Ama şurada biri olacak muhtemelen. Bir saniye, şunlar ne? Çok çok lazımdı şu an. Sifonu çektim.
Careful now. Would you kindly lower that weapon for a minute?
Burada biri var. Küçük bir kız. Beni görürse ağzımı edecek. Nasıldı yürüme, onu bulmam lazım. Ne yapacağım ben şu an? Zıpl- zıplamak istemiyorum.
You think that's a child down there?
Bu aşağıdaki bir çocuk mu sence?
Don't be fooled.
Aptal olma.
She's a little sister now.
Bu küçük bir kız kardeş.
Somebody went and turned a sweet baby girl into a monster.
Biri bu bebek bebeği canavara dönüştürdü.
Whatever you thought about right and wrong on the surface, well, that don't count for much down in Rapture.
Ah.
Those little sisters, they carry Adam, the genetic material that keeps the wheels of Rapture turning.
Bu küçük kardeşler Adem taşıyorlar. Rapture'ı
Everybody wants it, everybody needs it.
herkes, herkesin ihtiyacı olan Adem'i taşıyor dedi. Niçin altyazılar yine yok ya? Hayır, inanmıyorum. Kim kapattı bu altyazıları? Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu kız artık sandığımız kişi değilmiş. Adamı... Ne yapıyorsun sen? Adamı delik deşik etti. Nasıl ineceğim aşağı? Aşağı mı atlamam gerekiyor? Silah yok. Koşma, koşma. Yanına mı gideceğim bu kızın şimdi? Hazır mısınız arkadaşlar? Hala görmedi beni. Oh!
Ah!
That's the Big Daddy. She gathers Adam, he keeps her safe.
Ee? F neydi? Sağlık, sağlık doldurmaymış F. Aa evet, bunu kırmam gerekiyor. Gerek var mı? Serserinin üzerinde tabanca ve beş tabanca mermisi. Harika. Silah gizleme var mıydı acaba? Ha, eğilme yok tabii ki, pardon. Oyunu kaydetmek için escape tuşuna bas. Bu bir ipucu olabilir. <laughs> Ups. Kapı kendinde. Üzerimde ne var benim bu kadar kalın? Kütür kütür ses çıkartıyor. Vita Chamber. Evet, şu an bunun önünden geçtik. Buradan canlanacağız eğer ölürsek. Şu an kafam karıştı. Nereden geldim ben ya? Evet, ben buradan geldim. Şuraya gidemeyeceğiz. Evet, iki seçeneğimiz var. Amacımız şuraya gitmek zaten. Şu... Hmm, şuradan da gidebilirmişiz. Sahne ışıkları tiyatrosu. Evet, şu an buradayız. Tamam. Şöyle gidelim. Kremalı pasta. Evet. Lan! Ah! Çok kullanıyorum ben bunu ya. Çok silah kullanmaya başladım. Yine biri var.
Ah, üçüncüsü boşa gitti. Şunu yeniler misin?
The money, lies, the money.
Şurada bir şey yok.
She's so stuck up, she is. I'll show her what happens to them stuck up types.
Evet, şu an burası sulu bir ortam. Direkt Hav, ee, Adem miydi? Adem atabiliyorum. Havva, pardon Havva'ydı. Adem neydi ya?
We've got to have standards, even in troubled times.
Hazır mıyız? Bence en mantıklı karar bu. En kolay. dört dolar çıktı. Havva. Alamadık bunu. Şuraya yine kaydedelim. Bu tarafa gitmemiz gerekiyor ama. Medikal. Hmm, buralar kapalı. Bir tuvalet daha. Gitsem mi? Gideyim. İlk yardım çantası var. Kesin bir iş çıkacak var ya. Evet, buraya doğru gitmeye devam ediyoruz o zaman. Şöyle bakalım. Oh.
Security alert in progress.
Aa, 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 aa. Lan! Aa! Aa, aa. Pisliğe bak.
Ya Allah kahretsin. Öleceğim şu an. Öldüm ya. Yine aynı yer dirilirsem ne anlamı kaldı? Oo, kapıları açmak bana kalmış. Yalnız tabancam yok. Şaka gibi abi ya. Suda değiller ki. Hazır mıyım? Hazırım bence. Elinde bir de silah var ya. Bakıyor bana bir de.
It's Ryan. Goddamn Andrew Ryan. He's found him. Damn it! He shut off access to Neptune. There's another way to get there. Head to medical. What are you waiting for? Go!
Gittim tamam.
Oh, Christ! You're trapped! Gonna try to override the exit from here.
So tell me, friend, which one of the bitches sent you? The K G B wolf or the C I A jackal? Here's the news. Rapture isn't some sunken ship for you to plunder. And Andrew Ryan isn't a giddy socialite who can be slapped around by government muscle. And with that, farewell, or do svidaniya, whichever you prefer.
Aa.
I got it! Get out of there! Get out now!
Çık hadi. Of. Kafaya nişan al, daha fazla hasar verirsin. Evet arkadaşlar öldük. Gerçekten öldük.
Doktor Steinman, estetik cerrahı. Ee, arkadaşlar burada bitireyim. Şu an sağlıklı bir yer gibi gözüküyor. Hatta önce bir havamızı dolduralım. Evet. Ee, sağlığımız iyi değil. Sağlığımı da doldurdum. Arkadaşlar burada sonlandıralım bu bölümü. Aslında merak ediyorum ileride ne olacak ama ee, yarıda da bırakmak istemiyorum bir savaş ortasında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.